Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte nasıl tamir yaparsın serimizin yeni bir videosuyla karşınızdayız. Bugün iPhone yedi Plus tamir edeceğiz arkadaşlar. Ee, ekranı değiştireceğiz, ekranı kırık. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bunların dışında kanalımızda depo savaşları, al tamir yap sat serileri, kendim nasıl tamir yaparım tarzında videolarımız bulunuyor. Eğer bu tarz içeriklere merakınız varsa bu diğer videolarımızı da izleyerek bilgi sahibi olabilirsiniz. Şimdi ilk olarak e, cihazımızın vidalarını söküyoruz, alt vidalarını. Daha sonrasında e, bataryanın plakasını söküyoruz. E, vidaları sökmeden önce telefonu kapatmayı unutmayın arkadaşlar. Telefonu kapatmadan kesinlikle işlem yapmayın. E, telefonu kapattıktan sonra bataryayı çıkartın. Daha sonrasında ekranı çıkartın. Kesinlikle kapanmadan ilk olarak ekranı çıkartmayın, sökmeyin. Şimdi gördüğünüz gibi ilk önce ben vidaları söküyorum. Daha sonrasında plakayı kaldırıyorum. Daha sonrasında ekranı çıkartıyorum. Yeni ekranı takmadan önce arkadaşlar e, test edip öyle takın. E, ekranlarda arıza durumunda arkasında bulunan jelatini kaldırırsanız iade veya değişim olmuyor. Dediğim gibi ilk önce test edin, daha sonrasında ekranı takın. Arkadaşlar ekranı doğru bir şekilde nasıl kontrol edebilirsiniz? iPhone'larda Assistive Touch'ı açarsınız. E, ekranda gezdirirsiniz. Eğer Assistive Touch'ta bir bırakma yoksa e, düzgün bir şekilde çalışıyordur.
Arkadaşlar ekranı denedikten sonra yine telefonu kapatın. Daha sonrasında bataryayı sökün. Daha sonrasında tekrardan yeni taktığınız ekranı sökün. Ee, eski ekranda bulunan e, buzzer vesaire parçaları yeni ekrana aktarmanız gerekiyor. Ee, yine aynı şekilde arka plakayı da yeni ekrana aktarmanız gerekiyor. Bunları videoyu izleyerek detaylıca nasıl aktarılır, nasıl takılır bunları öğrenin. Arkadaşlar home tuşunu çıkartırken e, dikkat edin film yırtılmasın. Eğer film yırtılırsa home tuşu, e, yeni home tuşu takarsınız, o önemli değil ama yeni takacağınız home tuşunda parmak izi okuyucusu çalışmayacak. Bu yüzden sizin için problem yaratır, sıkıntı yaratır satarken vesaire. Buna dikkat edin. Açıklama kısmında bulunan e, linklerden de Discord adresimize e, katılabilirsiniz. Discord adresimizde oyun oynuyoruz. E, yine telefon teknik e, bakımından yardımlaşıyoruz.
Arkadaşlar eski ekrandaki parçaları yeni ekrana geçirdikten sonra e, ekranı tekrar bir takıp test edin. E, telefon toplamadan test ederseniz e, yani daha iyi olur sizin için. Bazen telefonu topluyorsunuz, e, daha sonrasında ekranda bir problem oluyor. Tekrardan sökmek zorunda kalıyorsunuz. Yani takmadan önce ekranı kesinlikle kontrol etmenizi tavsiye ediyorum sizlere.
Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Ee, diğer videolarımıza da tekrardan göz atabilirsiniz. Depo savaşları, al tamir yap, sat serimiz var yine. Bunlara da göz atabilirsiniz. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.